Düzce Belediyesi'nin şehrin kimliğinin oluşturulması ve geçmişten geleceğe sosyal bütünleşmenin bilimsel bakış açısıyla ortaya koyulmasına katkı sağlamak üzere düzenlediği Düzce Şehir Kimliği ve Sosyal Bütünleşme Sempozyumu 50 akademisyenin katılımıyla başladı. Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ev sahipliğinde gerçekleştirilen sempozyuma Düzce Valisi Cevdet Atay, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Genel Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, siyasi parti il temsilcileriyle kamu kurumlarının yöneticileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve öğrenciler katılım sağladı.
Bu sempozyum aslında 2 yıl önce başlatılan bir çalışmanın sonucudur. Gerçekten akademisyen hocalarımız üniversitemizle birlikte 2 sene önce başladık. Bugün bu sempozyumu gerçekleştiriyoruz. Değerli katılımcılar, şehir kimliği ve sosyal bütünleşme sempozyumumuza sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Düzce'mize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli akademisyenler, değerli protokol üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Düzce Üniversitesi ile birlikte gerçekleştirmiş olacağımız bu güzel sempozyuma hoş geldiniz, şeref getirdiniz.
Öncelikle Türkiye'nin en genç şehrinde şehir kimliği üzerine böyle bir toplantı yapılmasını çok önemsiyorum bir Düzceli hemşerimiz olarak. Sayın Bakanıma ve sempozyumu düzenleme komitesinde olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi Türkiye'nin en genç şehri. Tabii şehrin kimliği çok kolay oluşmuyor. Ama şunu rahatlıkla ifade edebilirim ki farklı, Sayın Bakanımızın söylediği gibi farklı yörelerden, farklı bölgelerden, farklı, farklı kültürlerden ilimize gelmiş ama bir arada yaşamanın en güzel örneğini gösteren bu il bence Türkiye için örnek sayılabilecek bir şehirdir.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, değerli bürokrat arkadaşlarım, akademisyen arkadaşlarım, değerli öğrenciler, hepinize saygılar sunuyorum. <clears throat> Zamanında yapılmış, Düzce'ye değerler katacak bir çalışma olduğuna inanıyorum. Değerli arkadaşlarımın bu konuda ortaya koyacakları çıktıların da şehrin bundan sonraki yönetiminde <clears throat> yol gösterici olacağı kanaatini taşıyorum.
İbn Haldun'a atfedilen bir söz var biliyorsunuz. Coğrafya kaderdir diye başlayan. Bunu şehir kimliğini ifade edecek çok önemli unsurlardan birisi olduğunu ifade edeceğim ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu bağlamdan hareket ederek bir şey söylemek gerekirse ben sonda söylenecek bir unsuru başta ifade edeyim. Düzce kaderi iyi yazılmış şehirlerden birisidir. Şahsen bana sorarsanız Düzce'nin de farklı renkleriyle bir nehre dönüştüğünü ve bu nehrin içinde yavaş yavaş kendi renklerini kaybederek o Düzce rengi diyebileceğimiz ve bugün konuşacağımız kendi üslubuna, kendi kimliğine dönüşebilecek bir noktada kaçıncı kilometrede olduğumuzu soracak olursanız benim bir cevabım var. Bu tabii <clears throat> matematiksel bir cevap değil, sosyolojik bir cevaptır. Benim kanaatime göre şu anda 18. veya 19. kilometredeyiz.